فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam sorumuz şu şekilde. Uzun süredir Suriye'de cihad eden Ceyşül İslam grubunun emiri Zehran el-Alluş geçtiğimiz günlerde bir hava saldırısı sonucunda inşallah şehit oldu. Yaşanan bu gelişme hakkında neler söylemek istersiniz?
<clears throat> Arzu ederdim sesim olsun iyi de buna güzel cevap veririm ama maalesef ama burada iki mesele var. Bunları noktalayalım ama böyle kısaca vereyim. Bir, Zehran Alluş kimdir? İki, biz yatırımı adamlara yapmarız. Biz Allah-u Teala'ya güveniriz. Bu ikisini anlasak biz mümin oluruz. Allah'ın zeferi üzerimize gelir. Bir, Zehran Alluş kimdir? Zehran Alluş genç. Medine Üniversitesi'ni bitirmiş. Babası Şam alimlerinden birisidir. Duma'da Hanbeli alimler var, meşhurdur. Babası da Suud'da üniversiteyi bitirmiş. Şu anda yaşlıdır. Ben hatta babasını Şam'a giderken 2006'da ziyaret ettim Duma'da. Gittim yanına. Hatta bana bir kitap hediye etti. İmanın şartları. Hatta yok, pardon, Cibril hadisini şerh etmiştir. Bana dedi bunu tercüme edebilirsin. Gittik evinde ziyaret ettik. O zaman da Zahran Medine'de Medine İslam Üniversitesi'nde okurdu. Ben 2006'da Şeyh Abul Abbas, bugün de Suriye'deki alim, mahpushanadan 13 sene sonra çıkartmışlar. Gittim onu ziyarete. Hatta Abul Abbas aldım, beraber gittik. Abdullah Alluş babasını ziyaret ettik. Alimdir. O alimin oğludur. Adam Medine'den döndü davetçi olarak. Bildiği ilmi o öğretiyor. Tevhid ilmini, bid'at, hırafetten uzak. Ahlakı güzel. Ondan sonra Suriye, genç. Suriye olayı oldu 5 sene önce. Bunlar başladılar kendi çaplarında. Ondan sonra İslam, Ceyşül İslam'ı kurdular. Düşmanın önünde çok büyük engeliydiler. Düşmanın korkusuydular. Neden? Orta yollu, itidalli. Biz böyle gördük, böyle hükmediyoruz. Ben şahsen Zahran'la birkaç toplantıda beraber geldik, oturduk. Konuştuk. Orada durumu anlattı. Çok gençtir, heyecanlıdır. He?
Ama itidalli hiçbir zaman kaybetmemiştir. Benden çok sordular. Ne diyorsun? Çünkü onun da bak her zaman ehli hak hedef tablasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birinci hedef tablasıdır. 40 sene Sadık-ül Emin la ilahe illallah dedi, hedef tablası oldu. Mecnun, şair, meczub her şeyi söylediler. Allah'ın Resulü 40 sene Sadık-ül Emin. Zehran Aluş'u da dış ve iç düşmanlar hedef tablasına koydular. İşte bu Suud'un adamıdır, işte bu para yiyor, işte bu bilmem ne yapıyor. Adam hayatını Allah yolunda koymuş. Orada kazandığı Şam'ın etrafındaki Guta dedikleri, Duma dedikleri oralarda düşmanın iflahını sökmüştür. İran'ın, Suriye'nin, Hizbullah şeytanının iflahını sökmüştür. Adama biz iftira ediyoruz. Düşmandan önce. Hasedet, kin, şeytana eleman oluyoruz, anlamıyoruz. Adam öyle ilerledi ki, öyle disiplinli ki ordusu Ceyşül İslam en disiplinli ordulardan birisidir şu anda. Bütün alimler de ona destek verdi, ehl-i sünnet alimleri. Neden? Adam ifrat tefritten ilk DAEŞ'e karşı gelen kendisidir. Zahran Alluş budur. Ölüm haberi geldiğinde üzüldük. Ben üzüldüm şahsen. İlk WhatsApp'a baktım, dediler şu anda hemen bizim Suriye'de WhatsApp var arkadaşlardan. Hemen dediler şu anda bomba düştü. Zahran'ın toplantısı yerine dua edin bir şey olmasın. Yarım saat sonra haber geldi, Zahran inşallah şehit olmuştur. Üzüldük. Ama üzüntümüzden de şükrettim çok. Şükrettim neden? Allah bu adamı fitneye düşmeden inşallah şehit olarak aldı. Çünkü sadık iyidir. Zaten bu işin, bu mesleğin yolunda ölüm var. Ben burada oturmuşum, ölüm Allah'tandır, gelir. Deprem olur, araba girer, serseri kurşun gelir. Anlatabildim mi? Ama ben çıktım, 24 saat sokakta yürüyorsam o zaman beni araba kazası evimdekinden daha fazla gelir. Sen cihada gitmişsen tabi burada bu meslekte ölüm seni bekliyor.
Onun için ben şükrettim Allah'a. Adamı sevdiğim için hiç üzülmedim elhamdülillah. Bu babdan Allah ona istediğini verdi. Hatta bu secde şükrü bile ister. Çünkü o muhakkak bana kıyamet gününde inşallah şefaat diler. Neden? Çünkü benim sevgim ona karşı sadık ise, onu hakta savunmuşsam o beni o tarafta unutmaz. 70 tane hakkı var şefaat dilesin. Zehran inşallah şehittir Allah Teala'ya indinde. Biz bunu bu çocuktan iyilikten, samimiyetten, ciddiyetten başka bir şey görmedik. Bir de enteresan bir şey var. Ölümüne kim sevindi bakıyoruz. Amerika. İsrail açıkladı. Ha? Hizbu Şeytan. Ha? Beşşar ve Esed cemaati. İran. Rusya. Irak. Bir de kim? Daesh. Nasıl olur ki he? Düşmanlar hepsi bir tarafta, bir mümin taife de düşman tarafında. Nasıl olur bu? Ben bir tane DAEŞ'ten ölse bile sevinmem. Velev ki bana göre DAEŞ haricidir, hatalıdır, zereli, faydasından daha çoktur. Düşman onu öldürse sevinmem. Sevinsem de evet diyerim Allah bunu götürdü şerrinden bizi kurtardı. Ama düşman eliyle öldü, buna sevinmem. Sevgimi izhar etmem. Düşman sevinir. Nasıl düşman sevindiğinde ben de aynen keffede olayım? Olmaz. Aynen çukurda olmarız düşmanla. Evet. Zehran Alluş budur. Allah rahmet eylesin, onu şehit kabul etsin. Babası da mangal gibi yüreği var. Onunla görüştüler. Ne diyorsun oğlumun şeyine? Hatta insanlar gelip diyorlar tebrik ederiz seni, oğlun şehit oldu. Bir babanın bu dünyada en güzel şeyi oğlu şehit olsun. Bundan daha fazla güzel bir şey var. O, garanti aldın, o bir tarafta şefaat diler sana.
Geçici ateşe girmeyi hak etmişsen onun sayesinde Allah'ın izniyle seni o ateşten kurtarır. Ne mutlu bir babaya oğlu gözünün önünde şehit olsun. Alimler işte böyle duruşları var. Böyle babadan da böyle evlat. Yani Zehran Alluş bu ümmette az yetişen bir sadık davetçi ve mücahitten biridir. Allah onu rahmet eylesin. Şehit kabul eylesin. O gitti inşallah. Er meydanında. Biz nerede gideceğiz? Onun için dilimize hakim olacağız. Evet, bu bir. İkinci, biz adamlarla hayat devam ettiremeyiz. Biz adamlarla umidimizi adamlara bağlayamayız. Biz umidimiz, tevekkülümüz Allah'adır. Zahran gitti, bu ümmet doğurgandır. Onlarca, yüzlerce Zahranlar doğudur. Bakın, Usame gitti, yüzlerce Usame çıktı. Hattab gitti, yüzlerce Hattablar çıktı. Abulvelidler çıktı. Şaban Bosna'da Mısırlı, o öldü, Allah rahmet eylesin, hepsini şehit kabul etsin. Onun yerine onlarca, yüzlerce mücahitler çıkıyor. Resulullah'ın müjdesiyle kıyamete kadar bu iş devam edecektir. Ama biz adamlara yatırım yapmarız. Çünkü adamlara yatırım yapsak bunlar bizi zefere konuşta Allahu Teala'ya Allah korusun şirk koşarız. Bilerek bilmeyerek. Bakın Hazreti Ömer 17 <clears throat> meselede görüş gösterdi. Kur'an indi destekledi onu. Resulullah diyor benden sonra kime ilham verilse Ömer benden sonra mülhim olur. Hazreti Ömer ne yaptı bilir misiniz? Baktı vilayeti zamanında <clears throat> gidiyorlar Mekke'ye Umre, hac, kervan Bey'at-ı Rızvan Bey'at-ı Rızvan ağaç, bir tek ağaç var orada. O ağacın altında Resulullah yasakladılar kafirler. Hazreti Osman'ı gönderdi onlarla görüşme yapsın. Sulh-ül Hudeybiye oldu ondan sonra. Ha? Orada Resulullah sahabeden 1400 sahabesinden beyat aldı. Allah da dedi benim eliniz sizin elinizin üzerindedir. Yani Resulullah'a beyat veriyorlar. Böyle ellerini koydular. Resulullah'ın eli üzerinde biz seni ölümüne beyat ediyoruz. Ölürüz, senin yolundan geçmeriz.
<clears throat> İnsanlar gelmişler Hazreti Ömer zamanında o ağacın altına gidip oturuyorlar, namaz kılıyorlar, o ağacı seviyorlar. Bu ağacın altında Allah'ın eli, sahabelerin eli üzerindedir. Hazreti Ömer'e haber geldi, eyvah dedi. Şirkin kokusu çıkıyor. Bir nesil gider, ondan sonra ağaca taparlar. Gönderdi ekibi, gidin bu ağacı kökünden kazın atın. Yok edin ağacı. İzini bile tozunu bırakmayın. Gördük mü? Bak fıkıh budur. Alim fıkıh üretir. Hazreti Ömer'in sözü bizim için vaciptir tutması. Şu Raşid Halife'nin sünneti Resulullah'ın sahih hadisinde sizin sünnetinizdir. Raşid Halife hata yapmaz. Sünneti çünkü Resulullah'ın nebevi uzantısıdır. İkinci Ömer'in yaptığı iş nedir? Şahısla ilgili. Allah'ın kılıcı kimdir? Hazret Halid İbni Velid. Hazret Halid'in Mu'te Savaşı'nda elinde 9 kılıç kırıldı. Resulullah dedi müjde vereyim size. Orduyu kurtardı, zafer kazandı. Halbuki zafer askeri yeni yoktur. Ama o zafer haysiyetini kıldı. Rumların hatta Faris'in duydular. Onun için İslam ordusu geldiğinde haysiyetleri kırılmış, korku girmiş kalplerine, tıkır tıkır imparatorluk çöktü. Hazret Halid yarımadayı kendisi yatıştırdı mürtedlerden, zekatı vermeyenlerden. Ondan sonra gitti Faris'i çöktürdü, temelini attı, sonra geldi Rum'u çöktürdü. Hazret Halid bir savaşa girmezdi, illa o savaş kazanırdı. Gelelim Hazret Ömer'e, alimlerin alimi. Ne dedi? Baktı her çeşit camide, evde, sokakta. Artık Halid var, biz hiç savaşı kaybetmeriz. Kendisi Uhud'u görmüş. Kendisi Hüneyn'i görmüş. Hüneyn Savaşı'nda Mekke fethini gördü. Sahabeler dediler hayatta bize kimse karşı gelemez. Havazin kabilesi nedir? Ama ne oldu? Hepsi kaçtılar. Bir Resulullah kaldı tarafında 5-6 tane sahabe kaldı. Ondan sonra Allah sekinet indirdi. Bir de sahabeler toplandılar. Resulullah'ın duruşuyla kazandı. Adam bunları görmüş, ders görmüş. Ha? Güvenmez. Ne dedi? Millet Halid'e güvenir, Allah'ı unutur. Tevekkülde. Resmen demezsin ama detaylı yollardan çaktırmadan şeytan şirki sana işletir. Ne yaptı? Halid'i görevden aldı. Halid genel kumandadır. Onu indirdi, bir asker oldu.
Hatta Ebu Ubeyd el-Cerrah onu tayin etti genel kumanda. <clears throat> Tam savaşın ortasında emir geldi. Emir de yerinde şimşek olması lazım. İçtihat kabul etmez. Ama Ebu Ubeyde içtihat etti. Dedi ki ben buna söylesem belki savaş bittikten sonra söyleyeyim. Yok genel savaş. O arada savaş içindediler. Bir şehri yani bir kaleye atıyorlar. Savaş bittikten sonra Halid ne demesi lazım? Ya nasıl ben zafer kazanıyorum? Allah bana Allah'ın kılıncı adı şerefini vermiştir. Nasıl çekilmiş kılıncı? Nasıl bu kılıncı Ömer kılıfına koydurabilir? Demesi lazım. Ama sahabenin, Resulullah'ın talebesidir Halid. Ne dedi? Ebu Ubeyde'ye. Dedi sen Allah'tan korkmaz mısın? Halifenin emri 3 gündür gelmiş bana tebliğ etmiyorsun. Dedi ben içtihad ettim ey kardeşim. Dedim etkilemesin. Dedi sen beni tanımamışsın o zaman. Nasıl böyle su zannedersin? Onun için Halid hemen çıkarttı verdi. Kıyadeni ona itaat etti. Buradan da düşman giriş yapıyor. İşte Ömer Halid'e düşmanıdır. Halid kötüydür. Halid öldüğünde Ömer ne dedi? Dedi analar acizdir bir daha Halid gibi bir genç cengaver doğdursun. Bitti bu iş dedi. Bu adamlar bir sefer gelir tarihte. Liderler bir sefer gelir. Ömer öldü, Ömer gibi daha gelen olmaz. Halid öldü, Halid gibi gelmez. Salahaddin öldü, Salahaddin gibi gelmez. Fatih öldü, Fatih gibi gelmez. Bu iş böyledir. Ama birebir gelmez. Ama ümmet doğurgandır. Anlatabildim? Bunlardan gelen, sonra gelenler de yorulurlar. Evet. Biz demeyelim Zehran Alluş öldü. Çok büyük adamıydır. Ondan önce Ahrar Şam'ın 25 tane üst tabakası liderlerinden patlamada öldüler. Ama Ahrar Şam bugün de o günden daha güçlüdür. İnşallah. Ceyşül İslam'da bugün geldiği liderleriyle inşallah hak sahibi iseler bu hak Allah'ındır. Allah istediği zaman zafere kavuşturur. Allah istemese top, tüfek, uçak, donatım, bütün zeki askerler, kumandalar, tecrübeler bizimle olsa ne yazar? Zafer yazmaz. Onun için Allah istese olur. Biz ne kadar sadık, sadakatli olsak Allah'tan o kadar Allah Subhanahu Teala bizi zafere kavuşturur. Ve zafer Suriye'de inşallah yakındır.
Çünkü ne kadar şiddetlense, gece karanlığı bastırsa şafak sökmek üzeredir. Rusya'nın girişiyle biz şafakı görmek zorundayız inşallah. Böyle sadakatle devam etse inşallah kardeşler, zafer yakındadır. Ümidimizi Allah'tan kesmeriz. Elhamdülillah. Evet.